Manitalar fişek, bir şeyler cebek.
Yazdım da cevap görmedim.
Ne bu? <clears throat>
Arayayım istiyorsan.
Ara. Speedrun mı bu? Speedrun demiş değil mi? Left 4 Dead'in speedrun'ıymış. 4 dakika 37 saniye.
Dude, those zombies are real. I knew them books. I ain't going back downstairs unarmed.
Nasıl ölmedi lan o?
Did we all make it? Oh, yes, we did.
Oha oğlum, bunu bizimkilere atsanıza. Bu Left 4 Dead oynuyorlar ya karşılıklı.
Açmıyor.
Oha.
Grabbing a bile jar.
Y'all ready?
Anyone out there? I can't believe
Tabii canım, biz yapamayız da.
Man, Savannah's awesome. Come on, I'll show you the sights on the way to the mall.
Okay, I guess.
E bu nerede gidiyor mesela şu an?
I'm gonna grab some of these frag rounds.
Got a grenade launcher.
Hey, jump onto that truck.
Duvar bug'ı. Ha, bombadan çıktığı yer.
Weapons over here.
We can get up here. Come on, watch it.
Oğlum siz işsiz misiniz lan? Bunlar nasıl?
Okay. Evacuation. That was close.
Geliyor.
Ha?
Geliyor.
Hı. Allah Allah. E bunu bizimkiler yapamaz mı şeyde ya? 3'e 3 vs attıklarında.
Oh, I like this.
Grabbing pills. All right, that's better.
Samp oyunu ben oynadım Samp.
Anyone?
Oğlum hiç zombi yok.
Through this door. Hey, search these rooms, y'all. It might be something
Ha, spawn olmadan geçiyor.
we could use. Yeah, somebody's gonna need these.
Somebody turn off
Okay, so with a little there might still be
Bu ikisini de sen mi oynatıyorsun? Nasıl oluyor bu yani? Bir ona bir ona mı geçiyor? Ne oluyor?
Ha, chatten birinin videosu mu bu?
Evet.
O mu yapmış?
Ne?
O mu çekmiş?
Aha.
to do.
Run to the door.
Oyunun bir anlamı kalmıyor değil. Bunlar yurt dışında abi speedrunlar falan daha şey yani. Nasıl diyeyim? İlgi çekici yani. Millet bunları kullanarak oyun bitirince inanılmaz izleniyorlar.
I hear a witch crying. Lights off. I got it. My ears ain't never gonna stop ringing. Y'all get ready now. Down here.
Ben bunu ölmüştüm mesela.
Niye hep zıplayarak gidiyor?
He?
Niye hep zıplayarak gidiyor?
Speedrun işte hızlı hızlı gitmek için.
Up this escalator. Yeah, come on, watch it.
I bet and the like this.
Hey, man, we should keep going.
Çok sinir bozucu ya. Oha. Yayın başında speedrunner'ı konuşmuştuk da PUBG'ye gireriz olmadı ondan sonra bilmiyorum.
Hoş geldin Beste.
Lefte mi geldi? Hoş.
Beste.
Ha Beste hoş geldin. Aa, bu görevi hatırladım. Timer evet yok. Ya 4.37'de bitiriyor zaten yani. Güzel videoymuş. Hiç böyle görmemiştim. Bugün sizlerle Clash of Clans oyunu